Evet arkadaşlar, şu anda Vestel kırk üç F A dokuz bin serisinin çift ekran özelliğini test ediyorum. Şu anda uydudan bir görüntü açtım ve H D M I girişiyle laptopu bağladım. İkisinin görüntüsü gördüğünüz gibi iç içe, çıplak gözle baktığınızda aynen bu şekilde görünüyor. Ve şimdi birinci gözlüğü getiriyorum. Laptop görüntüsü şu şekilde.
Sana biraz ipucu vereyim.
Kaldırdığınızda farkı görüyorsunuz.
Anladım bot.
Bu laptop'tan aldığım görüntü.
Televizyonda oynuyor yavrucuğum.
Şimdi diğer gözlüğü getiriyorum.
Hani hocası var böyle.
Bu da uydu cihazındaki görüntü.
Aptal! Hani böyle hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor.
Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istediniz?
Çektiğimde iki görüntü iç içe. Taktığımda sadece uydu görüntüsü.
Tebrik ederim, demek ki pireymiş.
Tabii bu çıplak gözle daha net ortaya çıkıyor.
Evet bildim, ihtiyar delikanlı.
Bence gayet başarılı.
Bravo!